Aa, ne güzel bir açılış.
Evet efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle Balıkesir Sındırgı'ya geçmiş olsun dileyerek başlayalım bugünkü programımıza.
Buyurun.
Evet efendim. Sağlık için egzersiz. Sevgili antrenörümüz Bahar Çolak hanımefendi burada. Hoş geldiniz Bahar Hanım.
Hoş buldum.
Evet.
Hoş geldin. Ne güzel geldin ya. Sabah sabah.
Teşekkür ederim.
Efendim günaydınlarımız olsun bu arada.
Sabaha güzel egzersizlerle başlayacağız şimdi. Bahar Hanım özellikle postür duruşuyla ilgili sıkıntıları olanlar. Mesela bende var. Ben genelde kendimi bırakıp kambur duruyorum şöyle.
Bakalım. Evet.
Ee,
Yani çok var diyemem.
şimdi hocam e, sağlık için e, bu medikal egzersiz nedir? Nasıl yaparız? Bundan biraz başlayalım isterseniz.
Tabii ki sağlık için egzersiz aslında hepimizin ihtiyacı olan bir şey, bir e, şey değil. Yani tedavi yöntemi değil, karışıyor birazcık. Hani sağlık kelimesi girince işin içine.
Hı hı.
Aslında birazcık daha bilinçli spor hocalığı, antrenörlük diyebilirim. E, günlük hayatımızda hareket paternlerimizin daha rahat olması, ondan sonra sağlıklı yaşamak, sağlıklı yaşamak, e, bunların hepsini kapsıyor. Ee, bu şekilde en basit haliyle anlatabilirim sizlere.
Peki hocam, düzeltici egzersiz nedir? Düzeltici egzersiz nedir hakikaten? <laughs> Yok söyleyince
Mesela postürümüz bozuk.
bozuk. Yani şöyle duruyoruz.
Öne doğru, evet.
Şöyle duruyoruz mesela.
Şöyle durmamız gerek.
Aynen. Bunu
Şöyle durmamız gerek.
Şöyle duruyoruz.
açıyoruz.
Hı hı.
Önce düzeltiyoruz, sonra kuvvetlendiriyoruz, tekrar olmasın diye.
Hı hı. Yani bunların hareketleri var. Hareketlerini yaparak.
Tabii ki, aynen. Hani ben orada biraz egzersiz kütüphanesini geniş tutmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü hani e, herkesin vücudu birbirine uymuyor, birisine uyan ötekine uymuyor. Dolayısıyla da hani böyle yoga, pilates, fitness, fonksiyonel antrenman, bunların hepsini bir arada toplayıp e, ve burada asıl çok önemli olan bir konu var ki biz bunların hepsini e, öğrencilerimin mutlaka doktorlarıyla birlikte yapıyoruz ya da fizyoterapistleriyle.
Hı hı.
Onlar diyorlar ki işte e, Bahar şöyle şöylere dikkat et, buna buna dikkat et. Bunların hepsinin içerisinde birleştirerek.
Yani şu bölgede sıkıntı var, bu bölgede sıkıntı var. Ona göre hafif geçirerek.
Aynen öyle.
Evet. Peki pilates yapmış biri olarak.
Kesinlikle, evet.
Buyurun.
Peki bu duruş bozukluğunu, bu hareketlerimizdeki düzgünlüğü arttırmak için her gün düzenli neler yapmamız lazım hocam?
Aslında egzersizi her gün yapmamız gerekiyor. Çünkü biz artık e, ilkel bir hayat yaşamıyoruz ve çok az hareket ediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla da e, yani şöyle, ben mesela öğrencilerime hep şöyle öğretiyorum. Mesela bir hareketi doğru yapmak da çok önemlidir. Çünkü yanlış hareketin sıklığı arttığı zaman e, o zaman biz daha sakatlanmalara açık oluyoruz. Dolayısıyla da aslında günlük hayatımızdaki hareketleri düzeltmeyle başlıyorum ben. Ondan sonrası da düzenli egzersiz.
Düzenli. Keşke eşofmanları giyseydik ya. Yapardık beraber vallahi.
Vallahi ben her türlü kıyafetle.
Evde değil mi? Evde kolaylıkla yapabileceğiniz bir sürü şey var vallahi.
<laughs> Evet, aslında öyle.
Ne güzel.
Birazcık hani topumu da onun için getirdim. Sizlere küçük bir şeyler göstereyim diye.
Değil mi? Süper olur hocam.
Birazdan bir şeyler göstereceğiz.
Evet.
Şimdi basış problemi diye bir durum var hocam. Bu nedir?
Basış problemi, e, yine biz ilkel hayatımızda yaşamadığımız için yollar çok düz. Mesela biz önceden ayakkabı giymiyorduk ve engebeli yollarda ayak tabanlarımızdaki kaslarımız çalışıyordu. Ama artık hem ayakkabı giyiyoruz ve beynimize giden reseptörler de bir nevi işlevini yitirmeye başlıyor. Dolayısıyla da şöyle basmalar, böyle basmalar, şu şekilde, bu şekilde basmalar oluyor. Bazen ben böyle yolda yürürken bakıyorum, yani en az postür kadar şey, ne diyeyim, aynen yani çok fazla.
Değil mi? Ayak bozukluğu bir sürü. Evet, doğru.
O yüzden de e, ve dizilim aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı baktığımız için mesela hani ilginç araştırmalar var. Mesela sağ omzu sakatlananın sol ayak parmağındaki e, esneklik eksikliğinden olabileceğini bulmuşlar mesela. Yani hani böyle değişik, e, nasıl diyeyim, günlük hayatın içerisinde çok rastladığımız şeyler olabiliyor bunlar.
Aa, aa, çok ilginç.
Vay be.
Evet.
Peki hocam, postür problemlerinden biraz bahsedelim hocam.
Bahsedelim. Şimdi teknoloji hayatımıza çok girdiği için bir de e, yani mesela işte masa başı çalışanlar, telefonlar. Ya ben görüyorum mesela yolda giderken herkes şu şekilde gidiyor artık.
Evet.
E, aynen öyle. Telefonlar çok girdi hayatımıza. Hem hareketsiziz hem e, bütün gün e, on, teknolojik aletleri kullanıyoruz. Öyle olunca bir de basış da problemi olunca postür problemlerimiz birazcık artıyor.
Hı. Peki postür problemleri, bu postür problemlerinin peki böyle psikolojik bir takım şeylerle etkisi var mı? Psikolojinin postüre, postürün
Var.
Şimdi postür dediğimiz nedir?
psikolojiye etkisi var, var mı?
Onu da bir an anlatalım. Belki sevgili seyircilerimiz bilmiyordur.
Efendim şu
Duruş.
Ha işte tamam.
duruş şöyle, şöyle, şöyle
Aynen. Duruş, postür,
Yani heh,
postür.
duruşumuz.
Peki benim psikolojim bozulduğu için mi postürüm bozuluyor yoksa postürüm bozulduğu için mi psikolojim bozuluyor hocam?
duruşumuz.
Son araştırmalar ikisinin birbirini çok etkilediğini söylüyor. Postürün bozulması, yani depresyon çökmek demek. Şimdi böyle çöktüğümüz zaman e, otomatik olarak çöküyor.
Aa,
Zaten hani mesela şöyle bir yapıp şöyle bir yürüdüğümüz zaman bir özgüven de geliyor aslında baktığımız <laughs> zaman.
değil mi?
Dolayısıyla da psikolojiyle postür birbirini etkileyen şeyler. Hatta postürü bozuk olanların daha depresyona yakın olduğunu, depresyona yakın olanların da postürünün daha e, bozuk olduğunu bize gösteren...
Evet, bir gösterelim mi hocam? Nedir mesela? Şöyle bir şey duymuştum mesela. E, yere bakıyorsunuz. İşte iç dünyanız bitik yani, yere bakıyorsun.
Tabii.
Ama şimdi kaldır kafanı diyor yukarıya.
Bak şimdi yeniden başla. Yani hayata yeniden böyle bir şey mi hocam? Bir şey göster bize.
Şöyle bir, hani şöyle bir,
Ha? Ay yapalım Allah. Hocam yapalım, spor yapalım Allah aşkına.
Yapalım. Evet.
<laughs> şöyle bir hani yükselip şöyle dik.
Vallahi. Şöyle tabii. Ha? Ay bunlarla gel bana Bahar hocam ne olur ha. Devam hocam devam. Evet.
Asıl ben size topumla çok güzel küçük bir egzersiz önereceğim.
Evet.
Şimdi pilates topu hem yer
Buyurun.
Bana da bir top ya hayırdır.
kaplaması açısından... Ay evet, size de getirseydim keşke.
Ama olmaz yani.
Bir dahaki sefer biz de top istiyoruz.
Evet hocam.
Toplu fotoğraf, evet.
Hanımlar izleyin.
Şimdi topumuza her gün on beş dakika oturduğunuz zaman şu şekilde, bu bizim omurgamızı dik tutuyor. Dik tuttuğu zaman da e, oturuş açısından da daha sağlıklı oluyoruz. Bu arada aklınızda bulunsun. Kalça dizlerden yukarıda olacak ki omurgayı yukarı doğru kaldırsın. Dolayısıyla da e, şu şekilde oturduğumuzda her gün on beş dakika, zaten bunun üstünde oturmak biraz böyle alttan sallıyor ya. E, orada dip postürel kasları hem dik tutuyor hem de kuvvetlendirmeye başlıyor. Bu şekilde oturursanız mesela işte hayatın içine entegre etmek lazım bunları. Hani böyle egzersiz deyince hani salona gittim ay sıkıcı falan gibi değil de hani böyle küçük küçük bunu buradan alıp televizyon karşısında otururken şu şekilde oturabilirsiniz mesela.
Berjer'in birini atın.
<laughs>
Tabii canım ne olacak? Evet.
Ya ben daha sağlıklı diye evde bütün sandalyeleri kaldırdım bu arada.
Evet.
Hani böyle yemeğe geliyorlar bana, diyorlar ki nerede oturacağız? Topta oturacağız diyorum falan.
Ama ister istemez böyle dik oturuyoruz yani mecburen.
E tabii ki yani ama dikkat etmeniz gereken şey mutlaka işte kalça dizden yukarıda olacak.
Süper.
Şimdi biraz uzun oturunca çöktü.
Hı hı.
Bir de mesela hani ilk başlarda direkt bunun üstünde oturmanız zor olabilir. Duvarın köşesine koyun topu.
Hmm.
Ondan sonra orada bir önce bir şey yapın. Hani bu üstünde oturmak da o kadar kolay değil aslında.
Sen ona bir zaman içerisinde video da çekin de arada güleriz.
E, <laughs> e bana da yollayın. Ben size şey yaparım, tavsiye yollarım.
Günde on beş dakika böyle otursak postürümüz düzelir mi biraz?
Katkı sağlar.
Katkı sağlar.
Yani sadece bunda oturmak tamamen postürünüzü düzeltir asla demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bir de mutlaka şunu da çok net ekleyeyim. Ee, önce bir doktorunuzla görüşün. Yani çünkü e, bir sürü dinamik var vücutta. Dolayısıyla da hani belki doktor der ki bu buna iyi gelir ama bununla ters düşer der. Dolayısıyla e, doktorunuza danışın. Eğer böyle çok şey bir durumunuz varsa, hani böyle ağrı, sızı, bel fıtığı, boyun fıtığı falan, e, bu şekilde rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi başlarda köşeye alıyoruz.
Aslında konu şu oluyor yani hareket etmek zorundasınız, bilinçli hareket etmek zorundasınız.
Aynen.
Oturuşunuza, kalkışınıza dikkat etmek zorundasınız, vücudunuza iyi bakmak zorundasınız yani.
Kesinlikle aynen öyle.
Bu da anlattığın gibi zor bir şey değil.
Değil yani hani böyle öyle gibi yansıtılıyor ama çok küçük şeyler yani hani.
Ama yapmıyoruz Şükran. İşte bak yapıyor kadıncağız, gösteriyor. Ama yapmıyoruz.
Evet.
Yani işte yapmıyoruzdan çıkınca yapıyor oluyor. <laughs>
Evet. Şimdi hocam peki nefes meselesi var bir de nefes e, önemli bir şey.
Evet.
Oradan bahsedelim biraz da hocam.
Nefes yine son yapılan araştırmalara göre her şeyin başı deniliyor. Yani nefes bizim sakinleşmemiz için, ondan sonra e, oksijen alımı için.
Hı hı.
Şimdi oksijen yanıcı bir gaz olduğundan çok aldığımız zaman hücreler yanıyor. Az aldığımız zaman da yeterince oksijen alamıyoruz. Dolayısıyla da nefesi e, hareketle uyumlamak açısından da çok önemli olduğunu son bilimsel araştırmalar bize gösteriyor.
Evet. Şimdi basit bir iki nefes egzersizi gösterebilir misiniz bize? Nasıl nefes alacağız?
Şöyle, sağlıklı olan e, diyafram nefesidir.
Hı hı.
Dolayısıyla da e, diyafram nefesi alırken hani belki diyafram kası kuvvetli olmayan kişilerde ilk etapta zor olabilir. Şöyle yapıyoruz, dilimizi damağımıza yapıştırıyoruz şöyle.
Heh.
Evet.
Zaten hani mesela siz de yapabilirsiniz. Mesela işte böyle stres anında göğüsten biz nefes alırız ki genelde stresliyiz bu arada. Bunun bilimsel kısmına girmeyeyim, çok uzun konu. <laughs> Şimdi böyle nefes alın mesela, koyun bir elinizi kalbinize, birini de karnınıza. Böyle nefes aldığınızda görürsünüz ki buradan.
Benim, benim oğlum da yapıyor bak orada.
Evet. <laughs> Merhaba. Ee, ama dili damağa yapıştırdığımız zaman nefes alın, otomatik olarak karından aldığınızı görürsünüz. Hani çok stresli bir anınız varsa mesela hemen böyle içten dili yapıştırın damağa. Nefes alın ve böyle sinirlerinizin de sakinlediğini göreceksiniz.
Ay ne güzel ya. İşte bu kadar basit olsun her şey ya.
Ne güzel. Evet.
Yapıştırın kız sinirli olunca.
Basit aslında.
Şadıman da, damağına yapıştır dilini, kurban olayım.
<laughs>
Canın sıkılınca yapıştır aşkım.
Dilim damağım kurudu derler.
Aynen.
Hayır hayır, onlar kızıyor bize, bir şey oluyor ya sana. Senlik bir durum yok onlardan dolayı.
Şimdi bu taşların etkisi hocam, oradan bileklikleriniz de var, yüzükler, bileklikler, onların var mı bir etkisi bu sağlığa, zayıflamaya, postüre, dik duruşa, neşeye, psikolojiye?
Evet. Hepsinde var. Ya aslında bunların çok tatlı bir hikayesi var bende, incilerin. Ee, ben küçükken babamla midye toplamaya giderdik inci bulmak için. Ondan sonra benim babam makine mühendisi, annem de ilkokul öğretmeni. Babam böyle her şeyin mekaniğini, annem de tabii daha kültürel, sosyo-kültürel taraflarını anlatıyordu. İnci sembolü e, birçok şeyde, bilgide var mesela, işte bizim Anadolu bilgilerimizde de var. Burada inci şeyi temsil ediyor. E, zorlukların içerisinden pozitif ve mutlu çıkabilmeyi. Hatta Uzak Doğu'da falan da bununla ilgili çok güzel şeyler var böyle. E, hatta diyorlar ki işte bu inci e, mekaniğinde baktığınız zaman hani midye kabuğunun içinde e, şey var, kum var. O bir form değiştiriyor. Ee, bunun daha böyle düşünsel tarafında da o form değiştirme aslında kendi içimizdeki iyilik, O iyi, kötü olan şeyleri iyiliğe dönüştürme falan, bunları temsil ediyor inciler. Dolayısıyla da hani şimdi hayatımızın içerisinde çok stres faktörü var. Yani e, ve ben böyle incilerime baktığım zaman o böyle çocukluğumdaki o şey aklıma geliyor.
Hmm.
Hani e, annemin öğretmenliği, bizim evin kütüphane gibi oluşu, herkesin bize gelip bir şey öğrenmesi. Ondan sonra babamın girişimciliği, babam bir ara çünkü e, inci havuzu yapmaya yeltenmişti.
Ne güzel.
<laughs> Ondan sonra onun için de hani e, enerji anlamında bilmiyorum bir anlamı var mıdır inanın ama ben baktığım zaman hani böyle özellikle çok stresliysem
Çok güzel ya.
İncinin faydası mutlaka vardır.
buna bakıp böyle hani o şeyi e, nasıl
Evet.
Aslında çocukluğa inmek gibi bir şey bu.
hani
Evet.
Mutlu anlara geri dönmek gibi bir şey.
gibi, evet, yani her şey olabilir.
Ben de dönüyorum, direkt bahçede görüyorum kendimi. Annem yarım ekmeği açmış, soğanı koymuş.
Değil mi?
Tabii bizim bahçemiz vardı, bütün mahalle bizden geçiniyordu.
Evet.
Güzeldi ama. En mutlu günlerimizdi. Komşuculuk vardı.
Yani
Aynen öyle.
Vallahi ya. Komşuculuk var.
işte hocam,
Ne güzel ya. Babayla anneye saygılar olsun buradan o zaman.
evet. Şimdi e, sıra bize geldi.
<laughs> İzliyorlar.
Biz topa oturacağız. Önce, önce Songül oturacak, sonra ben oturacağım.
Buyurun. Hem uygulamalı göstermiş olalım.
Bakalım hangimiz dengede kalacağız. Bir görelim.